Merhaba arkadaşlar. Öncelikle iyi bayramlar. Bugün size miniş kentimi göstereceğim. Miniş kentimi dün kurdum. Rafın içinde bayram temizliğinden sonra boşaldı. Ve şimdi miniş kentime geçiyoruz. İşte benim miniş kentim arkadaşlar ama göstermeyeceğim. Çünkü şimdi tanıtacağım. Burada kitaplığım var bu arada. Alt kattan başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk önce şöyle bir topluca göstereyim. Şimdi ayrıntıya gireceğim. Burada bir şeker minişim var, şeffaf. Burada Sisi ve Pisi, Short Ear Cats'ler. Şöyle bir balina minişimiz. Bu yetenekli miniş. Oh. Burada böyle minişlerimiz var. Yine bu da yetenekli miniş bu arada. Burada bir tane bonbon minişim var. Şurada da bir tane var. Yine böyle minişlerimiz mevcut. Burada bir tane çok tatlı peluş minişim var. Evet, burada miniş ağaç evimiz. Arkadaşlar ışık azsa özür diliyorum. Çünkü dolabın içinde olduğu için. Burada tüylü minişim var. Burada yine bir tüylü minişimiz var. Şurada kelebek minişimi koydum. Burada bir örümcek minişimiz var. Üst katta da onun moru var. Burada bir tane çok tatlı kirpi minişimiz. İki tane de tatlı, mıknatıslı kardeş minişler. Arkada yine var ama onlar mıknatıslı olmaz çünkü kuş minişler. Bu setten çıkan, yani şu setten çıkan birinci miniş, bu da ikinci miniş. Bu tarafa geçelim bu arada. Bu miniş çantalı miniş. Ama kanatlarını koparmışım küçükken. Burada deko minişim var. Çok seviyorum arkadaşlar. Çok tatlı. Çok tatlı. Benim tavşan minişimiz var. Burada iki tane McDonald's'tan çıkan miniş var. Bir tanesi burada. Diğeri nerede? Bilmiyorum. Burada böyle kabuğu birazcık parlıyor. Şöyle. Öyle bir salyangoz minişimiz var. Gözde yine şey bir şey. <laughs> Her neyse. Kartlarımı en sonunda göstereceğim. Burada cam göz köpek miniş var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle iki tane çok tatlı, çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Yavru minişlerimiz ve ben artık burayı tamamen tanıttıysam üst kata geçmek istiyorum. Önce burada peri minişlerim var. Şöyle bir tane ejderha minişimiz. Şurada elinize koyunca yanan bir miniş var.
Ne kadar belli olur bilmiyorum ama. Tamam, belli oldu aslında. Bu yine miniş eğlence parkı. Ben çok şanslıyım şu iki seti bulduğum için. Hayal dünyasında bu iki set sanki beni bekliyordu, eski miniş setleri. Ve hemen aldım tabii ki. Şurada yine küçük arkadaşlarıyla birlikte peri minişimiz var bu setten çıkan. Burada şeffaf bir peri minişim var. Bir tanesi de düşmüş şöyle. Evet. Burada benim ilk peri minişim çok güzel. Pinky mi? İsmi neydi? Her neyse. Burada yine onun yavrusu var. Yavrusu dedim arkadaşlar. Bu benim ilk minişim kurdele arkadaşlar. Mıknatıslı tabii ki ilk minişim çünkü. Burada bir kuzucuk minişimiz var. Şurada Linda ve Linda bu. Bu da çikolata. Arkadaşlar bu miniş için, şu miniş için lütfen tekliflerini söyleyin. Başka isim koyacağım da. Eğer bulamazsak, çikolata kötü gelirse sizin tavsiyelerinize uyacağım. Yorumlara yazın lütfen. Bu Rainbow arkadaşlar çok güzel bir renkli miniş. Şöyle özel bir kutudan çıkıyor. Oh, resmini buldum da. Bu da sürpriz kutudan çıkan bir minişim. Çünkü yani öyle hatırlıyorum. Bu yine değiş tokuş minişim, kabuğu da parlıyor. Kurbağa minişimiz var. Arkada Sarah var. Çok seviyorum. Yine burada şarkı söyleyen bir kedi minişim var. Tırtıl miniş. Ve burada böyle minişlerimiz var. Yine şeker miniş. Yetenekli miniş. Bir tane çok tatlı bir şey. Bu köpüş çok tatlı. Buraya geçince 3. seri minişlere geçiş yapıyoruz şuradan. Evet. Burada ilk önce bedenleri var. Bunların bedenleri var. Bu da 3. serinin ikinci serisi minişler. Sunil Nevla ve Minka Mark. Evet. Burada ise şöyle dörtlü paketten çıkan minişlerimiz vardı. İşte buradalar her neyse. Bir tanecik çok tatlı bir kase mi? İsmi nasıl okunuyor bilmiyorum. Her neyse burada miniş limuzin var. Burada yine böyle bir fon, arka fon var. Ay, arka plan ne fonu ya. Bu da üçüncü seri minişlerin eşyaları. Yine Blythe ve Scooter'ı var. Bunun yerine keşke şeyi alsaydım ya. Bu da tasarım setini. Bize kabak. Arkadaşlar bu minişi almanız lazım. Çok tatlı. Burada Korosolis keşke bende olsaydı. Çok tatlı çünkü. Evet. Bu katı da bitiriyoruz. Evet. Şöyle iki raftan oluşmakta. Benim miniş kentim. Ayrıca dolabımın içinde. Evet. Son olarak ben bunun kartlarımı göstereceğim diyorum size. 7 tane var. Şöyle. Evet. Okutmak isteyenler için şöyle tutacağım. Evet, okutabilirsiniz tabi. Evet, birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım, Bu dördüncü kartım. Beşinci kartım. Arkadaşlar bu arada şöyle burası kapalıydı. Kesmeye çalıştım, mahvoldu kart. Siz sakın yapmaya çalışmayın. Kapalı olsa bile düzgündür. Evet, bu da sıradaki kart. Kaçıncı? Altıncı. Hayır, pardon, beşinci. Bilmiyorum ya kaçıncı ama. <laughs> Bu da böyle benim parlayan peri minişimin kartı. Yedinci kart. Bu da sekizinci kart. Çok tatlı. Şeker minişimin kartı yine bu. Evet. Ayrıca ben bunu çok seviyorum. Şurası koptu yalnız. Yani. Şuradan koptu. Çok güzel ama. Bu arada şu domuzcuk miniş de benim arkadaşıma değiştirdiğim bir miniş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. İstek videolarınızı yazmayı da unutmayın. İyi bayramlar tekrar. Görüşürüz. Umarım miniş kentimi sevmişsinizdir. Siz de böyle bir miniş kenti oluşturabilirsiniz. Bye bye.